Hanımlar beyler, belki de kanalın ilk defa böyle özel bir giriş yapılmış videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3 tane squad maçı sizler için düzenledim. Bunlar eski olabilir, eski olmasına aldanmayın arkadaşlar. Düzenleyecek zamanım yoktu. Sınava çalışıyordum. Sınavda bu pazar günü bitti. Yenice paylaşma fırsatı buluyorum. Bundan sonra üçer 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 bu elimde biriken maçları paylaşıp ondan sonra da yeni maç çekmeye gayret edeceğim. Bunun dışında bu kanalda diğer oyun videolarını da göreceksiniz. Çünkü diğer Taş Kafa büyük kanalımı, Taş Kafa kanalını orayı sadece Cities Skylines için ayırıyorum. Bilginiz olsun. Elimden geldiği kadarıyla videolara bu şekilde bir giriş yapacağım. Ondan sonra da videoyu paylaşacağım. Umarım herkesin hoşuna gider diyorum. İyi seyirler diliyorum. Bir de videoyu beğenip hype puanlarınızı burada kullanırsanız benim için çok çok iyi olur. Herkese teşekkürler. Tekrardan iyi seyirler. Kusura bakmayın geç kaldığım için ama sınav vardı ve benim için çok önemliydi. Ha, buggy geliyor.
Araba geliyor. Baygın abi ikisi de.
Alı geldi burada.
Halı geldi.
Diğer halıyla geliyor. Halıya geliyor. Çatınızda. Öldü bunlar. Neyse loot geldi. Loot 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 baba loot ke.
Boştu abi.
Aynen abi şurada.
Kapatmış ya.
Botmuş abi.
Ha botmuş.
Uy.
Abi bir tane daha var.
Ne yaşandı az önce ya? Arkadaşlar.
Bir tane daha bot var abi.
Mermiyi değiştirirsem biraz ağır. Ay kask uçtu. Ay. Ay kaskı bitti. İki tane kaskını mermi dedi.
Adam var mı burada şu an?
Var kanka.
Var var abi.
Abi önünüze gittiğiniz yerde. Ahmet abi gittiğin yerde bir adam vardı.
Abi arkam arkam.
Baydım onu. Lan süre bitti ya.
Abi ben bitiyorum. Arkamdan vurdular beni.
Planör geliyor. Bu ne alaka?
Hayır.
Abi arka taraftan biri sıkıyor.
Hakan bitti.
Aa planör abi.
Geldi geldi. Sağ tepede durdu.
İndi mi? Ha geliyor hatta.
Benim önümde bir tane son oyuncu. Mermi değiştireyim. Gel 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 Eray. Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Arkandayım arkandayım.
Ben yok.
<laughs> Adamın ismi iyiymiş. Uğur. <laughs>
Çok vurdum da düşüremedim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Neler görüyorum orada?
Oha.
Abi uzaklardan biri MK atıyordu.
No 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 no, çok geldim. Nereden sıkıyor ya?
Yere yattı abi yere.
Bu yorumlar düzelmeyecek mi?
Biri yere yattı. Yatmıştı.
Şimdi şeyi kaldıracağız. Hakan'ı kaldıracağız.
P90.
Bu yorumlar düzelmeyecek mi diyor Muzaffer abi.
Aldım P90.
Muzaffer abi iki taraftan bir açtığım için adamlardan aldım paraları.
Oha.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum, sıkıştım.
Çok.
Sıkıştım. Aha dropta adam var beyler, ikinci dropta. Uy beyler ben durmam yalnız, rush atarım bunun üstüne.
Oo indi bile.
Eray bir tane yukarı doğru açsana teleport hemen. Sağa doğru, sağa doğru. Rampaya doğru. Geldik kardeşim.
Çaprazdan sıkan.
Lan yukarı.
Abi. Tamam yatıyor biri.
Biri daha var. Aa evet, onu görmedik biz. Uğur üstünde.
Abi üstte biri var. Üstte biri varmış
Gel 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 Uğur.
Bizde üstteymiş ya.
abi.
Üstte de biri var ekstra. Yat istersen Uğur.
Ona bakman lazım.
Yalnız benim canım bayağı hızlı gidiyor.
Hakan bakman lazım ona Hakan.
Ey abi.
30 can kaldı Uğur. Uğur hızlı geçmezsen öleceğim Uğur.
Tamam üst baygın abi.
Heh.
Yani adam direkt toprak olmuş.
Uy. <laughs> Ben onu görmedim ha. Tepeden gelen sanıyorum sesi.
<laughs> Ben de görmedim.
Abi halı geliyor.
Aha halı geliyor. Eyvahlar olsun.
Nereye gidiyor?
Atladı atladı. Havada vur, havada vur.
Evet abi.
Adam bulut oldu.
Oy, Eray'ın fotosu gitti arkadaşlar.
Abi şurada sanki halı dur.
Aa baba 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 baba. Geldi geldi geldi. Oha, onları arkaladılar. Şuradan arkaladı. Ay, ölmeyeyim. Canım çok gidiyor çünkü ölünce. Ama drop da düşüyor. Drop'u verdik adamlara ya. Adam orada.
Önümüzde bayağı sislenmiş.
Kardeşim benim sal, benim sal. Ben masumum. Benim kimseye bir zararım yok.
Kanka Amere var burada alacak sana.
Kaç mermili? Nereye iniyorlar? İniyorlar mı?
Araba da geldi. Araba da geldi.
İnmiyorlar. Araba nerede?
Önümüze durdu.
Dağın tepesi doluymuş. Sol.
O.
Oy. Uğur senin oradaki beni bayağı naneletti az daha. Kayada. Şu kayada.
Bana göstermiyor kanka. Bana göstermiyor.
Ya vur ya. Body'ye de bir. Şimdi gösterebilir mi?
Yok göstermiyor.
Ben az bir...
Ben bir tık zor durumdayım abi.
Tamam. Şimdi ya sen ya ben ikimizden birine göstermek zorunda. Bakıyor musun kayaya? Şu kayadaydı.
Bakıyorum. Bakıyorum kanka.
Sana gösteriyor olması lazım ya.
Yok göstermiyor.
Allah Allah.
İstedi. De.
Öldü. Okey. Hakan. Sağ tarafımıza bayağı bir araba geldi. Aa, o arkalarına dönmüş.
Abi burada bayağı kalabalık var.
Arkalarına dönmüşler. Bir baygın daha.
Bir baygın var abi.
Bak smoke içine. Aha öldü öldü öldü. Öldü, son mermi değdi.
Bitti abi bunlar herhalde.
Şu sağdan gelecekler şimdi de. Ona göre hemen yerimizi alalım.
Tepeye doğru.
Kanka buraya kaç istersen. Hiç risk alma.
Yok.
Uğur kaç kaç Uğur. Arada.
Bayarım kanka. Baymayayım mı?
Bayağı bayabiliyorsan bay da. Bayılınca çığlık atma mı?
Kalabalıklar. Kalabalıklar. Kalabalıklar.
Ölürsün kanka bak. Şu adam aşağı geldi bak.
Abi teleporttan geçemiyorum ya.
Tamam, kalabalıklar. Kanka solumuz geliyor. Sola dikkat. Sol geliyor. Sol sol. Sal orayı. 3 kişiler.
Önün dolu. Gittiğin yer dolu.
Şura geliyor. Şura.
ES body yedi. Vur öldük ya.
Bir geri çekil, bir geri çekil kanka.
Geri çekilsen nereye gideceksin kanka? Bandaj döneceğim ya, yeter gayrı. Biraz burayı tutmamız lazım kanka. Bayarım diyor.
Kaya geldi abi.
Bir tane baygın alıp ölünce mutlu olacaksın herhalde. Şu önümüzdeki kaya dolu. Baygın bomba atamaz mıyız oraya?
Adamlar arkasını koşuyor.
Arka geldi.
Atarsın.
Beni buradan tepe görür mü? Görmez gibi sanki. Kör olsun bu aşkın. Lan ah be, ne kadar kötü bomba. Tepe AMR yedi. Aa baydılar tepeyi. Çekmeyin. Tamam, tepeyi ben çektim. Bir baygın var.
Nerede bu bayrak kanka? Tepe mi?
Şu, bak şu ağacın olduğu yer. Şu ağaçlar, şu kayalarda biri var ve alan dışı ya. Burayı alırsak çok rahat edeceğiz.
Bayut abi.
Çok da rastgele atmak istemiyorum bu. Daha yakına gelmiş beyler. Şu kaya. Beni de bir alır mısınız Hakan Bey? Uğur sen bayılmaman lazım.
Kitleyim. Kitleyim kanka.
Benim kitim son.
Alan geliyor abi.
Alan gelsin, bomba gelmesin. Ha baydılar birini.
Tepe bayarsa iş kötü.
Şşş, Uğur öyle şeyler söyleme. Karmayı çekme kardeşim. Bu geliyor Hakan. Helal.
Baygın abi.
Soldaki bakacak. Buraya dikkat. Abi sağ köşeye gitsek. Ha. Son iki. Tepedekiler kaldı beyler. Enerjisi vesaire bir şey olan var mı?
Gel. Gel gel. Geldim. Al kanka.
Geliyor. Ben geldim. Tamam. Ver kanki. Bomba geliyor, bomba geliyor. Uğur benim kitim de yok ya.
Aldım enerjileri de aldım yanıma geldim. Bak kanka.
Abi sağ tarafta.
3 tane bu. Bir tane kitim var, onu da attım sana.
Dur abi.
Alandayız. Gitmeye hiç gerek yok. Sadece sıkışmayalım yeterli. Bir de bayarsak harika olur. Bayarsak rush atalım.
Yeleğim yok. Fazla piklemiyorum bayılmayayım diye ben.
<laughs> Bende de kask yok. Hiçbir şey yok.
Abi hiçbirimizde bir şey yok ki.
Ya son mermiyi yanlışlıkla yere sıktım ya. Bomba geliyor gene.
Aldım sağdan kaçırabilirim.
Çok güzel kanka, çok güzel, efsane.
Adam şeyde abi teleport arkası.
Onun canı bir. Onun canı bir ve bu maç.
Evet.
Bu maç win yazar. Bu maç win yazar arkadaşlar.
Yok.
Bu maç win yazar kardeşim. Evet Eray Bey nasılsınız? Evet sağlam bir arkadaşlar maçtı gerçekten. Savaşlı savaşlı kitli mitli. 5, 8, 16, 24, 3 daha 27 total kill. 5 puan verelim arkadaşlar. Köprüye gidelim mi? Köprüye. Aha mermi geliyor.
Aha bir yerde mermi geldi.
Gemiden bence. Aa önümüz önümüz.
Aa önümüzde adam var.
Ado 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 ado.
Ben çok büyük.
Nanay kanka.
Sinan'a yok. Ama mermiyi bunlar atmadı bu arada.
Ben attım mermiyi ben.
Bir dakika.
Allah Allah.
Ado bayılmışsın. İçin geçmiş. Bayıldım demiyorsun güzel kardeşim ya. Bunlardan paralak da
İyi.
Yanındaydım abi.
köprüye gidelim.
Biz fakiriz oğlum. Bir lootlayalım.
Birini bize bırakın da. Ağaçlarda hep birileri ölmüş ya. Tepe dolu diye çok yaklaşamadım ya keke. Yaya devam ediyorum.
Evden bizi görebilir abi. Oy. Şurası var abi.
Bu da halıyla geldi.
Aha. Ado bayıldı. Ado bayıldı. Ado naneyi yedi.
Bu da baygın.
Ado dur ya sana. Bir yerden gene sprey geliyor. Ado'ya smoke atacağım arkadaşlar.
Halı uçuyor. Halı uçuyor.
Bana da şuradan atıyor abi. Kulübeden. Adam atladı tepeden.
Vurmaya çalıştım da vuramadım. Sprey gitmedi.
Kulübe baygın.
Kulübe baygın mı?
Baygın baygın.
Hı hı.
Tamam.
O da öldü.
Halıyla kaçtı onların sonuncusu herhalde ya.
Bu evdeki ne oldu?
Baydım onu.
Evdekini baydı.
Tamam bitti hepsi. Son vurduğumuz
Arka.
Buradan biri atıyor ya.
ev.
Arka o zaman. Onlarda amere var ha arkadakilerde. Ado Grozi alacak mı şuradan? Yoksa ben gidip alacağım.
Oynayalım gel.
Oynayın abi.
Hayır.
Yakın, yakın bana. Aa, şu çukurda ya. Burada. Bir tane vurdum çok değmedi. Helal. Bir jip geliyor. Bizimkiler geliyor.
Bizimki de mi?
Ben bir değdiremedim ya. Yayınlar kolay gelsin. Sağ olasın Şevaki. Ege. Allah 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 Allah.
Loot bulunca biz. <laughs>
Yok kanka ya şey konser diyorum. %100 öldü mü diye. Yanlış anlaşılmasın ya. İçeride içeride. Aha yukarıda. Lan yanıyorum. Dur dur.
Yan.
Adı gir adı.
Oğlum Molotov tam dibi atmış içeriye giremiyoruz.
Ha. <laughs> İki sene ne vurduydum ya. Bu arada halı yukarıda kaldı ya Ado kardeşim. Niye bıraktın halı yukarıda? Aha.
AMR var bunda abi.
Oo. Yok yok.
5 tane.
Lan yok öyle bir şey ya.
Ha, AMR'li bunlarmış bu arada.
<laughs> Ya yok diyorum bağırıyor. Gazete ilan verecek. Kamera var bunlarda diye.
Hadi haydi.
Giroz da var.
Halınız yok mu? Vereyim mi halı size?
Var var.
Ha var.
Ha buggy var Ado ya. Gel buggy ile gidelim ya. Hızlı hızlı gidiyor. Hop güzel kasıyor.
Oy. Aa şurada şurada şurada.
Tamam.
Tam şurada.
Abi.
İndim.
O araba iki tane ameriydi. O araba iki tane ameriydi, o araba nanay.
Gelemez.
Bizim fişek gelsin.
O araç gelemez kardeş. Arkadan halı uçuyor. Şuraya inecek. Mi? İnmiyor. Devam ediyor.
Devam ediyor. Onu vuramam ben ya. Çok hızlı gidiyor.
Hangarların çatısına mı ineyim?
Burada da adam var.
Aynen öyle yap ya. Ado bir gelsene kanka. Çatı portal açacağım. Ben portalına ya. Bir kit basacağım. Sen müsait olursan
Bak bizim motorla gidiyor abi.
İki baygın. İki baygın, iki baygın.
sen aç portalı.
Tam şurada
Hayro kitleyim. Hayro kitleyim.
Ben de basacağım kiti. Ado öldü mü ora? 6 7.
sağ taraf var abi. Dikkat et sağa da.
Geldim yanına.
Bitti abi bura.
Buraya bir Hayro bitirdi burayı.
Hayro kitleydi ya.
Bak şurada Ahmet.
Bitir.
Gördüm gördüm. Aynen bakıyorum. Çekeceğim. Çekemedim ya.
Bir baygın var ama bir kişi daha vardı orada.
Gel arabayla araçtık.
Daha 11 kişi var ha.
Oyna abi direkt oraya.
Siz arkamızdasınız ya.
Canaz zaten.
Size güveniyoruz. Kanka kayada duracağım. <laughs>
Bak bak bak.
Motor gitti abi.
Adam oldu lan. Foton gitti valla.
Bir headshot body shot dedi.
Daha adamını kaldıramamış bu arada abi.
Direkt sana sprey attı adam.
Ben yeleği almış komple ya.
Zıplıyorlar kanka bunlar.
Bilmiyorum.
Savaşalım ya.
Bilmiyor ya.
Zıplasalar da. Yok yok savaşalım.
Bak.
Böyle zıplama mı olur?
İşte zıplama mı var abi? Bir daha baygın. Vallahi kit basmadan direkt oynayayım.
İki baygın.
Oğlum kaç kişi orada? 4 kişi var Ahmet.
İki baygınlar.
Kanka bir önümüzdeki kayada.
Şurada var biri.
Ha buraya adam geldi. Üstte üstünde.
Ben biraz aşağıda kaldım ya. Ne yapacağım?
Abi sen buradan support olun da onlar 4 kişiymiş bu arada orada. Dikkat et.
Canı bir bunun ya.
Ya vallahım ya. Ben nerede kaldım ya? Ado nereye düştüm bir baksana kardeşim.
Yukarı portal açman gerekiyor abi. Ben sana gül
Yok ki.
Dur.
gibi yerimizden var ya vazgeçtik geldik buraya.
Ya böyle değildi ama. Bu suyun içi bu kadar kalabalık değildi yani.
Evet.
Ben nasıl çıkacağım buradan kanka?
Portal portal. Kanka <laughs> gel. <laughs>
Ben de adamları anlamıyorum yani. Niye ateş etmiyorlar orada saatlerce durup?
Hayır senin o üstüne gelen beni mahvetti ya.
Abi benim burası alan da şurası var ama ya.
Hayır dedi size bak. Burada adamlar var dedi, gitmeyin dedi. Hiç
Arada kanka ben çıkmıştım. Ben 3 tane portal atmışım. Sizin yanınıza gelmişim. Nasıl döneyim?
ben size diyeyim yani. Burada suç varsa Uğur'un. Değil mi chat?
Şu ağaç var abi.
Ne yapıyor kanka ağaç? Hadi ağacı baydım.
Beni vuran zaten bu.
Bende yelek yok ya.
Seni nereden vuruyorlar? Aha şuradan kapıdan.
Yelek yok, kask yok. Alandayız aslında abi. Risk atmasak burada yaşayabilir miyik?
Hangisini baydın abi?
Sağdan bir baygın. Sağdan bir de ağaçtan baygın var işte.
Şu adamın lootuna bir satabilir misin abi? Loot'a.
Kanka sis var mı? Var bir tane. Attım bir tane de yetiştim, bak bakayım.
Sağ, sağ kayaya teleport atabiliyor musun Ahmet?
Bak oradan aşağı düştüm az önce ya. Ora çok iyi değil. Şu kapıyı baysak rahat geçeriz ya. Hayro'yu öldürenler var ya.
Aa, teleport açmıyor. Açtı da gitmiyor. Eski resimlere baktım. Nereden bakıyor? Kapıdan mı abi?
Kapıdan kanka.
Tamam, o artık bakamaz.
Onu incittin mi?
Bir önümüzdekiler kaldı abi.
Önümüzdekilerde. O kadar kalabalık mı orası ya?
4 kişi işte, 4 kişi orada, 4 kişi var. Ay, yürü.
Ya hayır.
<laughs>
<laughs> Halım buraya gel.
Hanım hanım buraya gelin hanım.
Aşağı düşmesem ölürmüşüm ya. Ado alan sana yakın kanka. Sen...
Alan bende alan, ben alandayım. Onlar alan dışı. Teleport açtı adam.
Ben açtım, ben açtım, ben açtım. <laughs>
<laughs> Ahmet'in teleportu imtihanı.
Ya ağzına tüküreyim teleportunun da şeyinin de ya.
Adam şu aşağıdan geliyor abi.
Kanka ne mutlu sana, teksin. Hadi 1 vs 4 at ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ben yukarı gelmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun kanka? Ya yani bundan niye çıkmıyorsun güzel kardeşim benim? Ya şaka yapıyorsun ya. Ado bir ara alabilirsin, beni de al be kardeşim ya. Aha geliyor adam sistem. O iki kişi. Vallahi billahi var ya.
<laughs> Bir yukarı çıkabilseydin abi sıkıntı yok.
Halı
<laughs>
ben çıktım, yukarıdaydım, arkandaydım da halı durmadan indiğim için çok çok aşırı abartmışlar bunu da ya. Hızı yok ha, hızı 10 kilometre falan ama tam durmadığı için 50 canım gitti yani. Uğur görüyor musun bak, hasarım çok ha, görüyor musun kanka? Az değil yani. Çalmadım yani.
Emeğine sağlık.
Jet ski'ne de sen getirmişler. Bunu en son ne zaman bindim ben? Geçen sene falan bindim herhalde ya. Bu sene hiç bindiğimi hatırlamıyorum. Aha gördüm baygını. Tamam. İki baygın eder.
Bir kişi var, bir kişi var. Bir kişi var, bir kişi var. Orada demin kaldırmış benim baydığım değil.
Info ver Eray.
Abi
Burası.
Şurada bir yerlerde gördüm ben.
önümde geliyor.
Benim düşman görüldü attığım yer ya. Daha doğru. Ado senin oradakini vursana. Bize sprey atıyor.
Göremiyorum şurada.
Eray biraz yedi. Biraz daha yedi. Bir bıçak at ona.
Bu. Beni kesen buydu.
Oo. Eray iyi de loot yapmış ha. Keke. Sen açana kadar ben çoğunu aldım da.
Abi ne varsa.
Mini var.
Şey atıyoruz mu abi? Ne oynuyorsun lan bunu?
Kanka ben mini kullanayım ya, MK atayım ya. Al.
Uğur sonsuz ölüme gitti abi. Bir daha.
Açıktakine sprey atayım mı?
Az daha bayıyordu ya.
PS'ydi bir de o kadar yani.
Ben baydım, ben baydım. Ben baydım bu UMP'li.
Ben oynadım abi oraya.
<laughs> Sen oyna da ben neyle oynayacağım bilmiyorum.
Oynayayım ya da.
Adam çukurda baygın la, yanında kimse yok.
TL raportu var. Aha. Geri.
Geri dön abi. Ben geri dönüyorum.
Hani ha, şu an adama geçiyor. Sis atıyor birine. Eray sana atıyor herhalde. Ado sen yukarı oyna bence ya.
Nerede abi?
Sisin az arkasında ya. Adamını kurtaracak galiba. Kanka nerede adam var şimdi Ado?
Olur. Ha abi şurada baydım ben de.
<clears throat> Orada hala var gibi orada.
Sen neredesin? Eray? Eray?
Ozan abi koş abi koş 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 abi koş.
Baydım adam ama.
Sakın abi.
<laughs> Eray kardeşim foton gitti la.
Otosu gitti abi.
Şey diyeyim, bu yoğun bakımda.
Devam ettir abi.
Bizim
Beddua etme.
Eray şu anda Ares'te.
burada aracımız var aslında abi. Değil mi? Benim mermi bitti burada.
22.
Kayada kayada. Ado kayada. Yukarıda.
Hadi AKM'yi ver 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 ver.
Bakmak için gel. Otosu oynadı mı oraya?
Lan ikisi birden ışınlandı heriflerin.
Adam son an biliyorum.
İki baygın.
Abi bunları baya baya bitiremedim ki ben. Bitmiyor.
Biri
İçeride adam var Eray.
Bayıldı abi.
çektim onu, son bir. Aa bu tarafta.
İçeride.
Canı çok az, canı çok az, canı çok az. Sonuncuyu araçladım.
Lazım abi.
Oyna oyna abi oğlum. Bu yapıyorsan bize Eray ya.
Bitti tamam, bitti. Bitti bitti bitti.
Neyse tamam. Sen oraya ben takıl
Kit lazım abi kit.
Gel burada şey var Eray.
<clears throat> Diğer takım yaşıyor ha.
Ben kit lazım diyorum ben ne diyeyim.
Beyler.
Aşağıda abi biliyorum.
Helal. Aha soldan araba.
Araba.
Araç.
Arkamıza geldi, sol arkaya. Beyler ben baygınım. Kurban olayım, beni de alın. Ölmek istemiyorum.
Geldim abi sana.
Tamam. Ado yaklaşan mı öldü, uzaktaki mi? Yakın geliyor Ado sağdan. Sağ alt, sağ alt yakın geliyor.
Ben vurmadım. Vurmadım.
Sağ alta baksana. Ado sağ alt ses arka. Ado Poçinki içi. Ado adam yakın, patlayabilirsin bak.
Baygın çekti.
Kanka yakın yakın yakın, duymuyor musun?
Ha gördüm gördüm gördüm.
Biraz yedi abi. Cam basıyor, cam basıyor.
Bir dakika kardeşim benim. Onu başkası vurdu herhalde ya. Şuraya bir smoke atayım da.
Aynen. Sol taraf çektiler abi.
Bunda değiliz. Arabaya bindi.
Alana 43 saniye var abi.
Gidiyorlar.
Alanı hallederiz ya. Ölmezsek. Alan kolay.
Oy. Tamam bu.
Bir tane baydım. Arabayla açılıyor. Gidiyorlar. Ado gidiyor sol aşağıdan.
Baydım Harbi mi indirdi?
Ben bunu çektim. Şey dönüyor galiba. Şu sola doğru dönüyor.
Şurada. Aynen sola doğru dönüyor gördüm abi.
Bence alana gidiyor yani.
Aynen gidek. Gidek. Bir M24 de burada var. AMR'i alsanız yerde kalmasın ya. Yazık ya.
AMR'i alayım ben abi.
Hadi şuradan AMR ile bir baygın al da gidek ya.
Tamam abi bir dakika. Yüzden geriye say abi.
10.
0 x. Kimse göstermiyor ki ben.
Hile.
Sen nereden görüyorsun?
Hile ya. Soldan görünüyor.
Bana göstermiyor.
Hile var adamda ya. Göstermeme hilesi var adamda.
Sanırım. Aa araç geçiyor arkadan. Arkadan araç geçiyor.
Tamam eve geçeyim ben. Muzaffer abi.
Alan dışı zaten o adam.
Muzaffer abi teşekkür. Aha geliyor geliyor geliyor.
Oy! Ana ne oldu lan? Adamla şey yok ya.
Bir tane, bir tane vurdu var ya abi ona. <laughs> Bir tane.
Yo yo araca vurdum araca. Ben adamı vurdum zannettim. O yüzden şaşırdım zaten biraz.
AMR mi attın sen ona?
Hehe.
He.
Tepeyi baydım. Eray orada durma. Orada durursan nane yeriz.
Şu ağaç var. Oyna abi. Bak.
Bakmıyorlar. Gelin alan yapak ya.
Hmm.
Hadi çok ters yerdeyiz. Madem gireceğiz kapreye rush atalım mı habire? Şurada bir kit basacağım ama
Oy Ahmet. Yo biraz şurada bir yerde bas abi. İleride bas.
İnşallah mermi değmez. Arabanın canı nanay kardeşim.
Şinanay yavrum Şinanay.
Tamam buraları iyi ya. Yaya gideriz artık. Duruyorum şurada. Risk almayalım. Arabada zaten can kalmadı. Ha şurada görünüyor. Geri çekildi biraz.
Bakıyorum. Yok. Şuraya doğru oynuyorum abi.
Tamam git kanka.
Tek önlerini alsak.
Çok içeri girmeyelim de alan daha arkamızda da yer var ya.
Onlar alan dışı zaten ama açıları kötü.
Ahmet bir boost, bir boost kanka ya.
Ne kanki? Şurada ses geliyor, duydunuz mu?
Sağdan sağdan evet abi duydum.
Ben gördüm onu. Aha. Aba.
Evde şurada dropta abi geldim buraya.
Sol arkana da dikkat et de. Keke.
Tamam çektim abi geldim sıkıntı yok.
Bizde teleport var mı?
Araç var. Bende yok. Şuraya oynadı araç.
Bende de yok.
Ben eve girelim diyorum. Arada kalmayalım kanki. Açıyorum teleportu, siz de gelin hadi.
Oy, abi ben sana söyleyeyim mi? Biz buradan nasıl güzel alalım bak.
Sesi gördün değil mi kanka arkada? Evin arkasında.
Ha onu gördüm ya. Aha adam aşağıdaydı la. 1 2 3. Ah be. O da yerin bir tık hoş olmayabilir rakiplere karşı.
Soldakileri mi abi?
Arkadakilere karşı.
Arka sanırım çıkmış abi oradan ya. Yani tam gördüm ya. Basmayı bırakmadı ya. Ya arkaya açtı.
Ado'yu direkt. Kanka ben dediydim ama.
Ha, orada aynen. Eray orada doğru doğru. Doğru aç.
Ben dedim.
Gelmez ki.
Yok.
Demedim mi chat?
Aa, indim aşağı ama indim aşağı.
Aa bak, çektiler onu.
Oğlum çektiler. Çektiler.
O zaman Era karşıya geçiyoruz. Ayağa kalkma zamanım gelmiş.
Eray çektiler oğlum çektiler. Çektiler.
Era'yı çektiler. Seni çekmediler.
Nasıl geçiyoruz?
Kankim.
Nasıl geçeceğiz? <laughs>
Sağ tarafa gitmek lazım ya.
Bende bir tane sis var.
Tamam o siz seni bütün alan boyu taşır Eray. Sıkıntı yok. At ortaya. <laughs> Beraber yürü. <laughs>
Şurada 3 kişi var şu evde ya.
Baygın baygın.
Nasıl?
En alt kattaydı abi.
Değil.
Aa yedi biraz.
Ben anlamadım. O zaman baygın kaldırıyorlar abi bunlar.
Bir de baygın varken geçin.
Adı halı varmış ya. Aa karşıdan bakıyor.
Bende var mıymış?
Nereye doğru yükseliyor?
Bunlar da halılı uçuyorlar abi.
Ya buna ne oldu gene? Şu da uzaklaşıyor. Şunlar da uzaklaşıyor. Kardeşim biz de gidiyoruz.
Bir tane bırakmışlar burada.
Oturma da şuradan bir sis smoke falan alayım Ado'dan. Hadi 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 <laughs> Eray hadi.
Bas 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 bas. Tam
Arka...
Ahmet.
loot'un üstüne bin işareti var.
Bak solda açıktan oynuyor. Solda açıktan oynuyor abi önde. Bak solda.
Ora hoş değil ya. Eray kardeşim önümüzdeki tepe dolu.
Adam açıkta gidiyor.
Tamam mı? Gördün mü tepeyi? Halıyla geçmiş bak.
Gördüm.
Durdum burada vurmaya çalışalım. Biraz yedi. Sol.
Sola dikkat, sola dikkat abi. Ana Eray'ı geçemiyor.
Lan beni alsana.
<laughs> Peki bunu.
Tepeyi baydım. Eray bence tepe daha mantıklı şu anda. Tepeye gel.
Kanka o kayanın altında sanki bir kişi daha var.
Sağ altta var da burada yok. 2 eder.
Abi ta karşıda ağacın orada gördüm ben.
3 eder.
Eray'ı izliyorum ben.
Eray şurada adam. Vurabiliyorsan vur, yoksa sis at beni al.
Yatıyor orada, yatıyor orada.
Helal.
Yatıyor, sık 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 sık.
Sis at da geleyim. Geçti o.
Sis yok ki.
Ha onu çekti. Lan oğlum 7 tane var dedin ya.
Çektiler.
Tam sırtıma dur. Öyle vurur.
Bir tane var dedim abi.
Öyle vurur, öyle vurur.
Son bir kaldı.
Nasıl vurmuyor lan? Adam karşıda. Ben 7'yi 1 mi anladım o zaman?
Yediği bence biri anladım. <laughs>
Galiba o sprey attığın yerde Eray ya. Emin değilim ama. Geçeriz ya teleportlarla. Şunlardan da aldık mı? Ha halı var gene. <laughs> Bir halı macerası daha yapalım mı?
Ağaçların içinde sıkıntı olabilir kanka.
Teleport attı adam. Karşıya geçemez çünkü. Geçse ölür.
Onun geçeceği yeri biz geçeriz ya. Eray gel Kardo.
Kayaya geldiği için geçemiyor abi. Bomba atsana abi şeyin
O da
Bak oradan
abi.
atıyor herhalde. O da atıyor.
ayrıldı aynen.
O da atıyor. O da atıyor. Dans ediyor. Sonradan aklıma geldi. Eray şunun içine bir molotof. Aa süre bitti. Açtık kardeşim. Bomba at istersen. Kit basıyor şu anda. Kit dönüyor. Bomba çekti. Molotof at çekti.
Molotov.
Çok güzel. Molotof'un yakmıyor adamı bu arada. Geliyor solundan. Ben dikkat dağıtacağım.
Çok güzel.
Bir bomba. Aha alan da yiyor.
Adam alan dışı.
Yo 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 yo. Kayda. Erkek. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Bombaya bayağı hasar geliyor ya.
Ya ben onun bomba çektiğini fark ettim. Kaçayım dedim. <laughs> Bomba geldi patladım. Enteresan bir maçtı ya. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah kardeşim. 13, 4, 7, 20, 23 tane kill. Devam arkadaşlar.
İşte taş kafa sahnede, traktörle yolda. Farming Simulator'da hiç bitmez bu moda. Ekinler yeşerir, tarlalarım dop dolu. YouTube'da izleyenler herkes mutlu oldu. Taş kafa, taş kafa, çiftliğin kralı.